Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Gelin bugün sizlerle bilimin en temel ama aynı zamanda en güçlü aracını konuşalım. Hani usta bir dedektifin en karmaşık, en içinden çıkılmaz görünen gizemleri bile çözmek için kullandığı o muhteşem alet çantası vardır ya. İşte biz bugün o çantanın içini açacağız ve bilimsel yöntemi tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Şimdi bilimsel yöntem lafını duyunca hemen gözünüzün önüne beyaz önlüklü, laboratuvarda ciddi ciddi çalışan insanlar, anlaşılmaz formüller falan gelmesin. Tamam, o da işin bir parçası, doğru. Ama aslında bu yöntem, bu düşünme biçimi hayatımızın her anında, her alanında bizimle birlikte. Şöyle bir düşünün, evde internetiniz yavaşladığında ne yaparsınız? İlk aklınıza gelen modemi kapatıp açmak olur, değil mi? Ya da bir kek yaptınız ama istediğiniz gibi kabarmadı, neden olmadı acaba, unu mu az geldi, fırın mı sıcaktı diye düşünürsünüz. İşte bunların hepsi farkında bile olmadan kullandığımız bilimsel yöntemin ta kendisidir. Bizim bugünkü amacımız bu adımları bilinçli bir şekilde nasıl kullanacağımızı öğrenmek. Onu sıkıcı, ezberlenmesi gereken bir maddeler listesi olarak değil, karşımıza çıkan her türlü sorunu, her türlü gizemi çözmemizi sağlayan bir akıl yürütme biçimi olarak görmek. Hazırsanız bu keyifli dedektiflik macerasına hep birlikte başlayalım. Haydi bakalım, lafı hiç dolandırmadan doğrudan bir gizemin tam ortasına dalalım. Herkes gözünde bir canlandırsın bakalım. Okulunuzun bahçesindesiniz ya da evinizin balkonunda. Yan yana duran iki tane büyük saksı var. İçlerine aynı gün, aynı marketten alınmış, aynı türden domates fidelerini ektiniz diyelim. Her şey aynı. İkisine de her sabah aynı miktarda su veriyorsunuz. İkisi de gün içinde aynı süre güneş ışığı alıyor. Ama bir tuhaflık var. Birkaç hafta sonra bakıyorsunuz ki saksılardan birindeki fide coşmuş, yaprakları yemyeşil, gür bir şekilde boy atarken hemen yanındaki diğer fide cılız kalmış, yaprakları sararmaya başlamış, sanki keyfi yok gibi duruyor. İşte bu. Aklımıza takılan, merakımızı gıdıklayan bu basit ama çok önemli soru neden sorusu. Bilimsel yöntemin kapısını araladığımız ilk andır. İşte bu sorunun cevabını bulmak için şimdi bir dedektif gibi adım adım sabırla ilerleyeceğiz. Peki bir dedektif bir olay yerine intikal ettiğinde ilk yaptığı şey nedir? Etrafta gördüğü ilk kişiye katil sensin diye tutuklar mı? Tabii ki hayır, bu filmlerde olur. Gerçek bir dedektif önce etrafı dikkatlice inceler. Her bir detayı fark etmeye çalışır, notlar alır, kısacası ne yapar? Gözlem yapar. İşte bilimsel yöntem de tıpatıp böyledir. Merak ettiğimiz, anlam veremediğimiz bir durumla karşılaştığımızda her şey gözlemle başlar. Cevapları bulmak için izleyeceğimiz bu sistematik sürecin, bu yol haritasının ilk ve en temel, en vazgeçilmez adımı gözlemdir arkadaşlar. Bu adım olmadan diğer adımlara geçmemiz mümkün değil. Çünkü ipuçlarını toplamadan, kanıtları bulmadan bir davayı çözemeyiz, değil mi?
O zaman gelin bu ilk adımı, yani gözlem yapmayı daha yakından, daha detaylı bir şekilde tanıyalım. Şimdi gözlem yapmak deyince aklınıza sadece şöyle bir etrafa bakınmak gelmesin sakın. Bilimdeki tanımı çok daha derin, çok daha kapsamlıdır. Bakın slayttaki tanıma dikkat edelim. Gözlem, olaylar veya doğa hakkında duyu organlarımız ve bilimsel araçlar kullanılarak sistemli bir şekilde bilgi toplama sürecidir. Gelin bu tanımı kelime kelime parçalara ayıralım, daha iyi anlayalım. İlk olarak ne diyor? Duyu organlarımız, yani 5 duyumuz. Gözümüzle görürüz, kulağımızla duyarız, burnumuzla koklarız, dilimizle tadarız, derimizle hissederiz. O cılız bitkinin yaprağının sarı olduğunu görmek bir gözlemdir. Bir kimyasal tepkime sırasında çıkan cızırtı sesini duymak bir gözlemdir. İkinci olarak ne diyor? Bilimsel araçlar. Neden? Çünkü duyu organlarımız her zaman yeterli olmaz, bir sınırı vardır. Gözümüzle bir bakteri hücresini göremeyiz ama mikroskopla görürüz. Havanın sıcaklığını elimizde sıcak diye hissedebiliriz ama termometre ile kaç derece olduğunu tam olarak ölçeriz. İşte mikroskop, teleskop, termometre, cetvel, terazi bunların hepsi bizim gözlem yapma kapasitemizi artıran, duyularımızı güçlendiren araçlardır. Ve son olarak en kritik, en önemli kelime sistemli. Bakın bu kelimenin altını 3 kere çiziyorum arkadaşlar. Çünkü bilimsel gözlem, yolda yürürken öylesine etrafa bakınmak gibi rastgele bir eylem değildir. Amaçlıdır, planlıdır ve çok dikkatli bir incelemedir. Tek bir amacı vardır: güvenilir veri toplamak. Ve bu sistemli incelemeyi yaparken topladığımız ipuçları aslında iki farklı türde olabilir. Yani iki tür gözlem vardır. Bakın burası çok önemli arkadaşlar. Sınavlarda, testlerde en çok buradan soru gelir. Çünkü aralarındaki fark bilimsel bir çalışmanın güvenilirliğini ve kalitesini doğrudan etkiler. Bu iki gözlem türü nitel gözlem ve nicel gözlem. Önce nitel gözleme bakalım. Nitel, nitelik kelimesinden aklınıza gelsin. Bir şeyin özelliğini, kalitesini belirtir. 5 duyu organımızla yaptığımız daha çok yoruma dayalı kişisel gözlemlerdir bunlar. Mesela bir bardağa dokunup bu sıvı sıcak hissediliyor demek gibi ya da bahçedeki bitkiye bakıp bitkinin yaprakları solgun görünüyor veya bir çözeltiyi koklayıp bu çözelti kötü kokuyor demek gibi. Bunlar birer gözlemdir evet ama önemli bir problemleri var. Subjektiftirler, yani kişiden kişiye değişebilirler. Benim sıcak dediğim bir sıvıya başkası ılık diyebilir. Benim solgun olarak gördüğüm bir yaprağı başkası normal kabul edebilir. Bu yüzden bilimde tek başlarına güvenilir kanıt olarak kabul edilmezler. Ama nicel gözleme baktığımızda işte o zaman işin rengi tamamen değişiyor. Nicel, nice kelimesinden yani sayıdan, miktardan aklınıza gelsin. Burada artık duyu organlarımız yerine ölçüm aletleri devreye giriyor ve bize sayısal, kesin, tartışmasız veriler sunuyor. Sıvı 60 santigrat derece ölçüldü dediğimizde bu artık kişisel bir his değil, net, objektif bir veridir. Bunu kim ölçerse ölçsün, eğer doğru bir termometre kullanıyorsa aynı sonucu bulur. Bitkinin boyu tam olarak 15 santimetre. Çözeltinin pH değeri 3. Bakın hep sayılar var, hep ölçüm var, hep kesinlik var. İşte bu yüzden bilim güvenilir, kanıtlanabilir ve tekrarlanabilir sonuçlar istediği için her zaman nicel gözlemi tercih eder. Şöyle özetleyebiliriz, nitel gözlem problemi fark etmemizi sağlar, nicel gözlem ise o problemi çözmemizi.
Evet, toparlayacak olursak, dedektifimiz mahkemeye çıktığında hakime dönüp "Sayın hakimim, bence katil o çünkü yüzü çok kötü görünüyordu" diyebilir mi? Diyemez değil mi? Gülerler adama. Elinden olması lazım, somut, herkesin kabul edeceği kanıtlar olması lazım. Parmak izi raporu, DNA örneği, güvenlik kamerası kaydı gibi. İşte bilimde bu somut, güvenilir, tartışmaya kapalı kanıtlar sayılardır. Yani nicel gözlemlerdir. Nitel gözlemler bir gizemi fark etmemizi, soruşturmayı başlatmamızı sağlayabilir. Bu bitkiler solgun görünüyor demek, dedektifin olay yerindeki bir tuhaflığı fark etmesi gibidir. Ama davayı çözmek için, yani neden solgun olduklarını bilimsel olarak kanıtlamak için bize rakamlar, ölçümler lazım. Bu bitkilerin yapraklarındaki klorofil miktarı metrekarede x miligramken sağlıklı bitkilerde y miligram. Bu bitkilerin boyu ortalama 15 santim, diğerlerininki ise 40 santim gibi net ölçülebilir veriler. Bu yüzden bunu aklınızdan hiç çıkarmayın arkadaşlar. Nicel gözlemler bilimde altın standarttır ve bizi doğru sonuca götüren en güvenilir ipuçlarıdır. Harika, İlk ipuçlarımızı yakaladık, gözlemlerimizi yaptık, not defterimiz bitkilerin boyu, yaprak rengi gibi hem nitel hem de nicel verilerle doldu taştı. Peki şimdi ne olacak? Dedektif ne yapar bu aşamada? Topladığı tüm bu dağınık görünen ipuçlarına bakar, aralarındaki bağlantıları kurmaya çalışır ve çözmesi gereken sorunu net bir şekilde ortaya koyar. Katil kim ya da hırsızlık olayı tam olarak nasıl yapıldı? Biz de bilimde aynısını yapacağız. Gözlemden sonraki mantıklı adımlarımız, problemi net bir şekilde tanımlamak ve bu problemle ilgili daha önceden bilinenleri, yani mevcut verileri toplamaktır. Artık ne olduğuna değil, neden olduğuna odaklanmaya başlıyoruz. Haydi bahçemizdeki gizeme geri dönelim. Gözlemimiz neydi? Aynı tür bitkiler farklı gelişim gösteriyordu. Bu bir durum tespiti, bir olgu. Ama bu haliyle üzerinde çalışmak, bir deney tasarlamak çok zor. Bunu test edilebilir bir soruya dönüştürmemiz lazım. İşte bu aşamada genel bir gözlemi alıp onu daraltarak odaklanmış bir problem cümlesine, bir araştırma sorusuna dönüştürüyoruz. Mesela aynı tür bitkilerin farklı bölgelerde farklı gelişim göstermesinin nedeni nedir? Bakın şimdi ne kadar netleşti. Artık elimizde üzerinde çalışacağımız, tüm soruşturmamızı, tüm deneylerimizi yönlendirecek net bir soru var. Bu, bitkiler neden büyür gibi çok genel, ucu bucağı olmayan bir soru değil. Ya da sarı bitki kötü bir şey midir gibi belirsiz, yoruma açık bir soru da değil. Gayet spesifik, sınırları çizilmiş bir problem. İyi tanımlanmış bir problem cümlesi yol haritamızın en önemli parçasıdır, bizi yolda kaybolmaktan kurtarır. Tamamdır, problemimizi net bir şekilde masanın üzerine koyduk. Şimdi hemen bir tahminde mi bulunacağız? Bence sebebi kesin topraktır diye ortaya atlayacak mıyız? Hayır. İyi bir dedektif asla aceleci davranmaz. Ne yapar? Önce arşivleri karıştırır, benzer vakaların dosyalarını inceler, daha önce bu tür bir suç işlenmiş mi, benzer yöntemler kullanılmış mı diye bakar. Bilimde de bu böyledir. Biz buna literatür taraması deriz. Yani tekerleği yeniden icat etmeye hiç gerek yok. Kendi deneyimimizi yapmadan önce bu konuda bizden önce kimler çalışmış, başka bilim insanları bu konuda neler bulmuş diye bir araştırırız. Peki nereden?
İnternetteki her bilgiye, her foruma inanır mıyız? Aman ha, tabii ki hayır. Güvenilir kaynaklardan araştırma yaparız. Üniversitelerin yayınları, hakemli bilimsel dergilerde yayınlanmış makaleler, ders kitapları, daha önce yapılmış kontrollü deneylerin sonuçları. İşte bunlar bizim güvenilir arşivimizdir. Belki de bizim problemimizin cevabını başka bir araştırmacı zaten bulmuştur. Bu ön araştırma bize hem müthiş bir zaman kazandırır hem de birazdan kuracağımız tahminin, yani hipotezin daha sağlam temellere dayanmasını sağlar. Evet, artık bayağı yol kat ettik, gözlemimizi yaptık, problemimizi net bir şekilde belirledik ve konuyla ilgili ön bilgileri yani literatürü taradık, cephaneliğimiz bilgiyle dolu. Şimdi sürecin en yaratıcı, en heyecanlı ve belki de en önemli kısmına geldik, eğitimli bir tahminde bulunma, yani bir hipotez oluşturma. Arkadaşlar, hipotez bilimsel yöntemin adeta motorudur, kalbidir, bizi ileriye taşıyan, test etmemiz için bize bir yön, bir hedef gösteren ifadedir. Ama dikkat! Bu, aklımıza ilk gelen rastgele bir tahmin, bir falcılık, bir kehanet değildir. Unutmayın, bu bir eğitimli tahmin. Yani topladığımız tüm o gözlemlere ve araştırdığımız verilere dayanan, probleme sunduğumuz mantıklı, geçici bir çözüm önerisidir. Hipotezin tanımına daha yakından bakalım çünkü her kelimesi çok önemli. Slaytta ne yazıyor? Probleme yönelik, verilere dayalı, geçici ve test edilebilir bir çözüm yoludur. Gelin bu tanımın da altını çize çize ilerleyelim. Birincisi, probleme yönelik olmalı. Yani bizim sorduğumuz o spesifik soruya bir cevap denemesi olmalı, konuyla alakasız bir şey olamaz. İkincisi, verilere dayalı olmalı. Yani ön araştırmamızda ve gözlemlerimizde topladığımız bilgilere mantıksal olarak uygun olmalı, havadan atılmış bir fikir olmamalı. Üçüncüsü, geçici olmalı. Burası çok önemli. Hipotezimiz taşlara yazılmış bir kanun, bir dogma, körü körüne inanılacak bir şey değildir. Sadece o anki bilgilerimizle yaptığımız en mantıklı tahmindir. Onu bir geçici çözüm yolu olarak düşünebilirsiniz. Deneyler sonucunda yanlış çıkarsa hiç üzülmeden onu terk edebiliriz. Ve son olarak belki de en önemlisi test edilebilir olmalı. Yani bir deney veya gözlemle onun doğru mu yanlış mı olduğunu ispatlayabilmeliyiz. Bu yolu bir deneyelim, bakalım doğru mu çıkacak diyebilmeliyiz. Peki aklımıza gelen her tahmin iyi bir hipotez midir? Tabii ki hayır. Bir ifadenin bilimsel bir hipotez sayılabilmesi için bazı olmazsa olmaz checklist gibi düşünebileceğimiz özellikleri vardır. Bunları tek tek inceleyelim. Birincisi ve en önemlisi test edilebilir olmalıdır. Yani bir deney veya gözlemle onun doğru mu yanlış mı olduğunu kanıtlama imkanımız olmalı. Mesela bitkilerin büyümesini sağlayan görünmez bir yaşam enerjisi vardır ifadesi bir hipotez olamaz. Neden? Çünkü bu görünmez yaşam enerjisini neyle ölçeceğiz, nasıl test edeceğiz, edemeyiz. Bu yüzden bu ifade bilimsel değildir, bir inançtır. İkincisi net ve spesifik olmalı. Bitkiler bir şey yüzünden büyümüyor gibi genel yuvarlak bir ifade hipotez olmaz. Hangi şey neden büyümüyor çok belirsiz. Üçüncüsü, yeni verilerle değiştirilebilir veya yanlışlanabilir olmalı.
Bilim dogmatik değildir, değişime açıktır. Eğer deney sonuçları hipotezimizi çürütürse bir bilim insanı olarak ona inatla sarılmamalıyız, onu çöpe atıp yeni ve daha iyi bir hipotez kurmaktan asla çekinmemeliyiz. Ve son olarak mevcut bilgilere dayanmalı. Yani tamamen hayal ürünü, fantastik bir iddia değil, topladığımız gözlemlere ve daha önceki araştırmalara dayanan mantıklı bir çıkarım olmalı.
Harika. Şimdi tüm bu kuralları bizim bahçedeki bitki gizemimize uygulayalım ve somut, sağlam bir hipotez kuralım. Mesela ön araştırmamızı yaptık ve azotun bitki gelişimi için çok önemli bir element olduğunu öğrendik. O zaman şöyle bir hipotez kurabiliriz. Toprakta azot eksikliği bitkilerin kısa kalmasına neden olur. Şimdi gelin bu hipotezi bir önceki slayttaki kontrol listemizden geçirelim, bakalım testi geçiyor mu? 1. Test edilebilir mi? Evet, kesinlikle. İki tane özdeş saksı alırız, birinin toprağına azot ekleriz, diğerine eklemeyiz ve belli bir süre sonra bitki boylarını cetvelle ölçeriz. Gayet test edilebilir. 2. Net ve spesifik mi? Evet, besin eksikliği gibi genel bir ifade yerine doğrudan azot eksikliği diyor, etki olarak da kısa kalmayı belirtiyor. Çok net. 3. Değiştirilebilir mi? Elbette, eğer deney sonunda azot eklediğimiz bitki de kısa kalırsa, demek ki hipotezimiz yanlışmış, sebep azot değilmiş deriz ve başka bir sebebe, belki fosfor eksikliğine veya toprağın pH değerine yöneliriz. 4. Mevcut bilgilere dayanıyor mu? Evet, biyoloji derslerinden biliyoruz ki azot, proteinlerin ve DNA'nın yapısına katılan bitki gelişimi için hayati bir elementtir. Dolayısıyla bu mantıklı bir çıkarım. Gördüğünüz gibi bu hipotez tüm kriterleri karşılayan, üzerinde çalışabileceğimiz sağlam bir hipotezdir.
Hipotezimizi kurduk. Sağlam, test edilebilir bir iddiamız var. Şimdi onu teste tabi tutmaya hazırlanmalıyız. Bunu yapmak için de hipotezimizi bir öngörüye, bir tahmine dönüştürmemiz lazım. Bilimde bunun için çok sihirli ve çok kullanışlı bir kalıp kullanırız. Eğer, o zaman kalıbı. Bu kalıp aslında iki bölümden oluşur. Cümlenin eğer ile başlayan kısmı bizim hipotezimizi özetler. O zaman ile başlayan kısmı ise bu hipotez doğruysa deneyden ne sonuç beklediğimizi, yani öngörümüzü belirtir. Bu yapı hem düşüncelerimizi netleştirmemize hem de birazdan tasarlayacağımız deneyin amacını ve neyi ölçeceğimizi kesin olarak ortaya koymamıza yardımcı olur. Gelin bunu bizim hipotezimize uygulayalım. Eğer topraktaki azot eksikliği bitkilerin kısa kalmasına neden oluyorsa, o zaman azot eklenen topraktaki bitkilerin azot eklenmeyen topraktakilere göre daha uzun olması gerekir. Bakın, neyi test edeceğimiz, neyi ölçeceğimiz artık avucumuzun içi kadar net.
Ve geldik işin en can alıcı, en heyecanlı noktasına, sorgulama aşamasına. Hipotezimiz, yani ana şüphemiz gerçekten doğruyu söylüyor mu yoksa bizi yanıltıyor mu? Bunu anlamanın en kesin, en güvenilir yolu onu sorguya çekmektir. Fikrini sormak değil, kanıtlarla yüzleştirmek. Bilimdeki bu sorgu odasının adı kontrollü deneydir. İşte bu aşamada hipotezimiz ya doğrulanıp güçlenecek ve bir sonraki aşamaya geçecek ya da çürütülüp terk edilecek. Artık karar anı geldi. Şimdi bu kararlı testi, bu sorguyu nasıl tasarlayacağımızı adım adım görelim.
Kontrollü deney nedir? Arkadaşlar, bu tanım bilimsel yöntemin temel taşıdır, omurgasıdır. Lütfen dikkatle bakın ve mantığını anlamaya çalışın, ezberlemeyin. Tanım diyor ki, sadece bir değişkenin değiştirilip diğer tüm koşulların sabit tutulduğu deney türüdür. Buradaki sihirli, kilit, en önemli ifade sadece bir değişken. Neden bu kadar önemli? Şöyle bir örnekle anlatayım. Bir kek yaptınız ve tadını hiç beğenmediniz. Bir sonraki denemenizde hem unun markasını değiştirdiniz, hem şeker miktarını yarıya indirdiniz, hem de fırının sıcaklığını 20 derece arttırdınız. Yeni kekiniz harika oldu, herkes bayıldı. Peki bir soru. Keki güzelleştiren neydi? Yeni un mu, azalan şeker mi, yoksa artan sıcaklık mı? Bilemezsiniz, imkansız. Çünkü aynı anda birden fazla şeyi değiştirdiniz. İşte bilimde bu ölümcül hatayı yapmamak için kontrollü deney yaparız. Her şeyi sabit tutarız, aynı un, aynı sıcaklık, aynı kap ve sadece tek bir şeyi, mesela şeker miktarını değiştiririz. Böylece sonuçtaki farklılığın sebebinin o değiştirdiğimiz tek şey olduğundan %100 emin olabiliriz. Mantığı bu kadar basit.
Peki bir deneydeki bu oyuncular kimler? Sahnede 3 tane ana karakterimiz var. Bağımsız değişken, bağımlı değişken ve kontrol grubu. Bu terimleri iyi anlamak, bir deneyi doğru kurmak ve yorumlamak için hayati önemdedir. Gelin tek tek bakalım. 1. Bağımsız değişken. Bu, bizim, yani deneyi yapan araştırmacının bilerek ve isteyerek değiştirdiği şeydir. Deneyin sebebi budur. Acaba bunun etkisi ne olacak diye merak ettiğimiz faktör budur. Bitki örneğimizde bu, bizim kontrolümüzde olan toprağa eklediğimiz azotlu gübre miktarıdır. Bir saksıya hiç koymayız, diğerine 5 gram koyarız. Değiştiren biziz. 2. Bağımlı değişken. Adı üstünde bağımsız değişkene bağlı olarak değişip değişmediğini merak ettiğimiz sonuçtur. Bu, bizim ölçtüğümüz şeydir. Deneyin sonucu budur. Bitki örneğimizde bu, azot miktarındaki değişimden nasıl etkilendiğini görmek için cetvelle özenle ölçtüğümüz bitkilerin boyudur. Unutmayın, bağımsız değişken sebep, bağımlı değişken sonuçtur. 3. Kontrol grubu. Bu grup bizim referans noktamız, karşılaştırma yapacağımız temelimizdir. Bu gruba hiçbir müdahalede bulunmayız, onun normal doğal koşullarında bırakırız. Neden? Çünkü deney grubumuzda, yani azot eklediğimiz grupta ortaya çıkan bir değişikliğin gerçekten anlamlı olup olmadığını anlamak için onun normaliyle karşılaştırmamız gerekir. Yani gübre eklemediğimiz normal toprakta büyüyen bitkiler bizim kontrol grubumuzdur. Onlar olmasaydı azot eklediğimiz bitkilerin gerçekten daha mı uzun olduğunu yoksa normalde de zaten o kadar mı büyüyeceklerini asla bilemezdik.
Özetle arkadaşlar, kontrollü deneyin amacı, dedektiflik hikayemizdeki şüpheliyi tek başına yakalamak ve diğer tüm şüphelileri olay yerinden uzaklaştırmaktır. Olay yerindeki diğer tüm etkenleri, ki bunlara bilimde sabit tutulan değişkenler veya kontrol değişkenleri diyoruz, mesela bizim deneyimiz için ışık miktarı, su miktarı, sıcaklık, saksı boyutu, toprak türü gibi, tüm bitkiler için tamamen aynı tutarak ve sadece tek bir şüpheliyi, bağımsız değişken olan azot miktarını değiştirerek, sonuçta ortaya çıkan etkinin, bağımlı değişken olan bitki boyundaki artışın tek sorumlusunun o şüpheli olduğundan emin oluruz.
İşte kontrollü deneyin gücü bu kusursuz izolasyonu sağlamasından gelir.
Harika! Deneyimizi büyük bir titizlikle tasarladık, özenle yaptık ve en önemlisi ölçümlerimizi yani verilerimizi topladık. Dedektifimizin masası şimdi parmak izi raporları, tanık ifadeleri, ölçüm sonuçları gibi bir sürü kanıtla dolu. Sırada ne var? Elbette bu kanıtları analiz etmek. Bu dağınık görünen sayıları, verileri bir araya getirip anlamlandırmak ve bu kanıtlar bize ne söylüyor sorusuna cevap vermek. Artık tahminlerin, fikirlerin bittiği, kanıtların konuştuğu aşamadayız. Bu aşamayı daha iyi anlamak için şimdi yeni ve somut veriler içeren farklı bir örneğe, maya ve şeker vakasına hep birlikte bakalım.
Karşımızda ekmek veya hamur işi yapımında kullanılan mayalarla ilgili bir vaka var. Diyelim ki hipotezimiz şuydu. Maya hücrelerinin fermantasyonu için kullanılan şeker miktarı artırılırsa ürettikleri karbondioksit gazı miktarı da artar. Bu hipotezi test etmek için bir deney yaptık ve sonuçları slayttaki tabloya dikkatlice kaydettik. Haydi bu tabloyu beraber okuyalım, verileri konuşturalım. Bağımsız değişkenimiz neydi? Bizim değiştirdiğimiz şey yani şeker miktarı. Gördüğünüz gibi onu 5, 10 ve 15 gram olarak 3 farklı deney grubunda denemişiz. Peki bağımlı değişkenimiz yani ölçtüğümüz sonuç neydi? Oluşan gazın bir göstergesi olan kabarcık sayısı ve bu kabarcıkların toplam hacmi. Şimdi tabloya çok dikkatli bakın. Şeker miktarı 5 gramdan 10 grama, sonra da 15 grama çıktıkça kabarcık sayısı ne olmuş? 20'den 35'e, sonra 50'ye çıkmış. Kabarcık hacmi ne olmuş? O da 15 mililitreden 25'e, sonra 35 mililitreye çıkmış. Veriler bize çok net bir şekilde bir artış, bir doğru orantı olduğunu söylüyor, değil mi? Bir değişken artarken diğeri de onunla birlikte artıyor. İşte bu veri analizinin ilk adımıdır. Verilerdeki desenleri, ilişkileri ve eğilimleri fark etmek.
İşte bu verileri okuyup onlardan bir anlam çıkarma, onları yorumlama işlemine bilimde çıkarım diyoruz. Bu önemli bir kavram. Bakın, gözlemle çıkarım aynı şey değildir. Gözlem sadece deney sonunda 50 kabarcık saydım demektir. Bu ham veridir. Çıkarım ise bu veriye ve tablodaki diğer verilere bakıp demek ki şeker miktarı arttıkça maya hücrelerinin ürettiği gaz miktarı da artıyor sonucuna varmaktır. Tanımına bakalım, bilimsel çalışma sürecinde elde edilen verilerin yorumlanması sürecidir. Yani topladığımız o somut kanıtlara, o sayılara bakarak dava ile ilgili bir karara varıyoruz, bir sonuca ulaşıyoruz. Bizim bu vakadaki çıkarımımız ne? Veriler bizim daha çok şeker, daha çok gaz üretir hipotezimizi güçlü bir şekilde destekliyor. Kanıtlar şüphemizi doğruladı. Hipotezimiz bu testi geçti.
Peki ya veriler hipotezimizi desteklemeseydi? Mesela şeker miktarını arttırmamıza rağmen kabarcık sayısı hep aynı kalsaydı ya da tam tersi azalsaydı, o zaman ne olacaktı? Deneyimiz başarısız mı olmuş sayılacaktı? Tüh, boşuna uğraştık mı diyecektik? Kesinlikle hayır. İşte burası bilimsel yöntemin en güzel, en güçlü, en felsefi yanlarından biri.
Eğer veriler hipotezle çelişirse o hipotez değiştirilir veya tamamen reddedilir. Ve bu bir başarısızlık değildir arkadaşlar, bu öğrenmenin ta kendisidir. Bunu bir labirentte ilerlemek gibi düşünün. Yanlış bir yola girdiğimizi fark edip geri dönmek bir başarısızlık mıdır? Hayır, tam tersine. Artık o yolun yanlış olduğunu biliyoruz, yanlış bir yolu elemiş oluruz, bu da bizi doğru yola bir adım daha yaklaştırır. Bilimde yanlış cevap diye bir şey yoktur. Sadece bizi yeni sorulara ve yeni, daha iyi hipotezlere götüren, bize bir şeyler öğreten sonuçlar vardır. Bu, bilimin kendi kendini nasıl düzelttiğini ve sürekli nasıl ilerlediğinin en güzel kanıtıdır.
Gizemi çözdük, kanıtlarımızı analiz ettik ve bir sonuca, bir çıkarıma vardık. Dava kapandı mı? Kendi adımıza evet ama bilim adına hayır, henüz değil. Bir dedektif raporunu yazar, dosyayı rafa kaldırır ve dava kapanır. Başkaları o dosyayı pek görmez. Ama bilimde son ve hayati bir adım daha vardır: bulguları raporlamak ve tüm dünyadaki diğer bilim insanlarıyla paylaşmak. Çünkü eğer bulgularımızı, öğrendiklerimizi kendimize saklarsak, o bilgi sadece bizimle kalır ve kimseye bir faydası olmaz. Bilim tek bir kişinin dehası değil, tüm insanlığın nesiller boyu biriktirdiği devasa ortak bir çabadır, bir bilgi dağıdır. Bu çabaya katkıda bulunmanın, o dağa bir taş da bizim koymamızın tek yolu paylaşmaktır.
Peki bu raporlama nasıl yapılır? Bilimsel bir makale formatında yaptığımız her adımı en ince detayına kadar anlatarak. Öncelikle tüm bulgularımızı, kullandığımız malzemeleri, izlediğimiz yöntemi ve topladığımız ham verileri sistematik bir rapor halinde düzenleriz. Hiçbir detayı atlamadan. Neden bu kadar detaylı? Çünkü başka bir bilim insanı dünyanın öbür ucunda bizim deneyimizi alıp en başından itibaren birebir aynı şekilde tekrar edebilmeli. Buna bilimde tekrarlanabilirlik diyoruz ve bu bilimin güvenilirliğinin temel taşıdır. Eğer başka biri aynı deneyi yapıp farklı sonuçlar buluyorsa ortada bir sorun var demektir. Verilerin daha kolay anlaşılması için tablolar ve özellikle grafikler gibi görsel araçlar kullanırız. Sonra bu raporu bilim camiasına, yani bilimsel dergilere, konferanslara sunarız. Diğer bilim insanları bizim çalışmamızı inceler, eleştirir, doğruluğunu kontrol eder ve en önemlisi bizim bulgularımızın üzerine yeni tuğlalar koyarak bilimi daha da ileriye taşır. Bilim, işte bu şekilde paylaşılarak, eleştirilerek ve doğrulanarak ilerleyen dev bir takım oyunudur.
Evet arkadaşlar, artık siz de bir dedektifin alet çantasına sahipsiniz. Bu çantada neler var? Meraklı gözlerle gözlem yapmanızı sağlayan bir büyüteciniz, karmaşık durumları netleştiren bir problem belirleme not defteriniz, kanıtlara dayalı hipotez kurma zekanız, şüpheleri sorgulayan bir kontrollü deney sorgu odanız ve kanıtları konuşturan bir analiz ve sonuç yeteneğiniz var. Ve unutmayın, bilimsel yöntem sadece laboratuvardaki beyaz önlüklü bilim insanları için değildir. Günlük hayatta karşılaştığınız her türlü sorunu çözmek için, internette gördüğünüz bir bilginin doğru olup olmadığını anlamak için kullanabileceğiniz güçlü bir düşünce aracıdır. O halde şimdi etrafınıza bir bakın. Sizin dikkatinizi çeken, bu neden böyle diye sorduğunuz ilk gizem ne olacak?